Beni zorla balığa getirdi. Kendisi yatıyor arkadaş ya. Beni çalıştırıyor. on kilo balığı tutmak kolay mı tek başına ya? Adam yatıyor öyle. Evet, teknemiz bilinmez maviliklere doğru ilerliyor. Burası Mersin Silifke Taşucu'nun açıkları. Bayağı bir açık hem de. İçeriden herhalde kıyıdan daha doğrusu bir on kilometre, on beş kilometre falan denize girmiş olabiliriz. Teknemiz elli elli beş metre derinliklerde ilerliyor. Bugün maşallah bayağı bir balık tuttum tek başıma. Bacanakla beraber gelmiştim ama o tekneye alışkın olmadığı için onu tekne tuttu. Kusuyor, istifade ediyor falan. Tekneye alışkın olmayanlar için biraz sıkıntılı bir durumdur. Bir başladı mı bir daha geçmez. Artık bir oyuncumuz sakatlandı. Tek başıma idare ediyorum. Bayağı bir balık tuttuk bakalım. Şükür. Kendimizi doyuracak kadar şöyle teknemizi de bir gösterelim. Bu on metre büyüklüğünde bir balıkçı tur teknesi arkadaşlar. Şimdi kahvaltı hazırlıkları yapılıyor. Bakın şöyle. Bakın Seher Yıldızı isminde bizim Hamza Kaptan ve yardımcıları, burada da diğer balıkçı arkadaşlar tutmuş oldukları balıklara bakın. Evet. Herkes kısmetinde ne varsa onu tutmuş. Biz de hazırlığımızı yaptık.
Abi gel müsaade edeceğim, ben şu koltuğu buraya bir şey yapacağım.
Bizim balıklar da burada.
Kahvaltı için. Canavar gibi oldu ama. Aynen ben o koltuğu çevirsem biraz.
Evet. Hamza hocam kaç metre derinlikteyiz abi? yirmi dört metre mi diyor?
Şu an, şu an yirmi dört metre.
Ha, geriye doğru mu gidiyoruz biz sanki?
Yani şöyle Lenga'nın sırtındayız tam.
Ha, burada balık mı var diyor, yedi metre diyor.
yedi metre, sekiz nokta üç, yedi metrede balık gösteriyor.
Şöyle geçeyim. İşte doğru ilerleyeyim. Balıkçının olmazsa olmazı Karideslerin da yine ön tarafa doğru geldik. Derinlik yirmi dört metreymiş. Demek ki biraz iç taraflara doğru. Ha evet doğru. Taşıcı orada kaldığına göre taşıcına doğru ilerlemişiz biz. Bir ara elli beş altmış metre kadar falan derinliklere kadar çıkmıştık. Şimdi biraz daha sığ alanda daha değişik balıklar tutmaya çalışacağız. Buralarda genelde işte kıl kuyruk dedikleri mercan barbun karışımı, merbun adını verdikleri buradakilerin bir balığımız var. Genelde o çıkıyor. Mercanı andıran fakat mercan olmayan, barbunu andıran fakat barbun olmayan bir balık. Genelde onu tuttuk. Sabah saat üç gibi falan çıkmıştık. Varmış olduğumuz yerde de genelde kargur diye tabir edilen bir balık tuttuk. İşte kara gözlü, ısparacık, o tarz balıklar tuttuk sabahın erken saatlerinde. Şimdi saatimize bir bakalım. Saatimiz on bir civarları arkadaşlar. Bu zamanlarda da genelde kırmızı mercan balıkları çıkıyor. Şöyle kameramızı da çevirelim. İşte kısacık bir tekne tur hatırası kalsın istedik. Onun için böyle bir video çektik. Eskiden çok fazla miktarda giderdim balığa. Ama son iki üç yıldan beri hiç tekne ile balığa çıkmamıştım. İşlerin yoğunluğundan falan. Kısmet oldu. Bacanağı getirmek için kendim de gelmiştim. Bayağı bir balık tuttuk. Şükür balık tutma istihkakımızı tamamladık. İmkanı olanlar böyle deniz kenarına yakın yerlerde yaşayanlar gelip böyle tur tekneleri ile balık olta turuna katılabilirler. Buradaki arkadaşların bir kısmı Konya'dan gelmişler. Yani hani bizim bulunduğumuz yerde deniz yok ki nasıl katılalım falan diyebilirsiniz. E, ta Konya'dan kalkıp geliyorlar bir günlüğüne olta turuna katılıp tekrar geri yerlerine gidiyorlar. Siz de yakın yerlerde bulunuyorsanız denize bu şekilde olta turlarına katılabilirsiniz. Tavsiye ederim. Güzel bir stres atma kaynağı. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.